Kapışma zamanı, kurdun gözleri parlıyor. İstanbul sokakları, mermiler havada uçuyor. Tetikte bekle, silahını iyi seç. Ya kurt olacaksın ya da düşmana yem. Wolfteam savaşa hazır ol. Kurtlar uluyor, düşman kaçıyor. Headshot bitti tek atışta. Savaş bitmez bu kanlı arenada. İki taraf var, İnsan mı kurt mu? Taktik yap yoksa düşersin tuzağa. Maden hayalet, karanlık gece, haritalar ezber. Burası bizim bölge. Wolfteam savaşa hazır ol. Kurtlar uluyor, düşman kaçıyor. Headshot bitti tek atışta. Savaş bitmez bu kanlı arenada. Efsane silahlar elimde patlar. Geotor, Sembert, hepsi tam gaz. Vampir modu aç, güç sende. Kurt olup uç, savaş sahnede. Wolfteam efsane, buradayız hep. Düşmana korku, kalbimize ateş. Zafer bizim, bu oyun bitmez. Wolfteam ahu, içimizde net. Wolfteam savaşa hazır ol. Kurtlar uluyor, düşman kaçıyor. Headshot bitti tek atışta. Savaş bitmez bu kanlı arenada. Wolfteam savaşa hazır ol. Kurtlar uluyor, düşman kaçıyor. Headshot bitti tek atışta. Savaş bitmez bu kanlı arenada. Efsane silahlar elimde patlar. Gyutoy, Semyut, hepsi tam gaz. Vampir Modu aç, güç sende. Kurt olup uç, savaş sahnede. Wolfteam efsane, buradayız hep. Düşmana korku, kalbimize ateş. Zafer bizim, bu oyun bitmez. Wolfteam ruhu içimizde net. İçimizde net. İçimizde net. İçimizde net. İçimizde net. Net. Gel gel gel, bu gece savaş başlasın. Wolfteam'de her şey yolunda, biz hep kazanırız. Hazır ol, silahlar patlasın. MilSorTR geliyor, kimse duramaz. Gecenin karanlığında hedeflerim net. Savaş başlıyor, adım gibi eminim, her şey set. Süresiz eşyalar, her kutudan yeni güç. Savaşta bir adım önde, rakipler düşer bu gece benim. Fırtına gibi hızla düşmanı tararım. Ateş ve barut karakteriyle zaferi yaşarım. Her adımda strateji, her köşe bir tuzak. Her ortamda biz varız, rakipler korkudan yıkacak. Savaş başlasın, Wolfteam önde. Her köşe, her sokak bizim, yok bizden. Düşman kaçacak, biz hep peşindeyiz. Zafer bizimle, kimse duramaz. Zaitsev efsane, silahım hep hazır. Her kutu düşer, bizde her şey var. O karakteriyle, dövme setiyle, her stratejiyle. Rakipler geride, ölümler peşinde. Operasyon kasası her hareketimde. Her adımda yeni bir zafer var, hep ileri. Savaşta gücüm tam, ellerim tetikte. Wolfteam'de MilSorTR, rakipler beklesin. Savaş başlasın, Wolfteam önde. Her köşe, her sokak bizim, yok bizden. Düşman kaçacak, biz hep peşindeyiz. Zafer bizimle, kimse duramaz. Her an her yerdeyiz, her savaş bizim.
Strateji, hız ve güçle biz hep kazanırız. Düşmanı yok ederiz, her kurşun hedefte. Wolfteam'de biz varız, gözleri korku sarar. Savaş sona erdi, her yerde bizim adımız. Wolfteam'de biz varız. Sonrasında zafer yalnızca bizim. Gecenin karanlığında zafer şarkısı. MilSorTR hep önde, herkes arkada. Kurtlar ulur karanlıkta. Savaş başlar, gece bizim. Zeki kurt pusuya yatar. Zaferi görmek şimdi bizim. Savaşın içinde kaybolmuş hayalet gibi geçeriz karanlık yoldan. Vahşi kurt deli gibi yıkılır her şey, gücümüzle dalarız. Kurtlar ulur karanlıkta. Savaş başlar, gece bizim. Zeki kurt pusuya yatar. Zaferi görmek şimdi bizim. Gardiyan göz açtırmaz. Buz gibi soğuk ama biz ateşiz. Güçlü kurt geldi, savaş başlasın. Birlikte yıkacağız her engeli. Yıkılmadık hiçbir duvar. Gecede sadece biz varız. Yüksel, güçlen, hiç durma. Zafer bizim, kurtların intikamı. Kurtlar ulur karanlıkta. Savaş başlar, gece bizim. Zeki kurt Pusuya yatar. Zaferi görmek şimdi bizim. Dratlamalar. Yeah. Karanlıkta yankılanır, çığlıklar yükselir. Gece bizim kan akar, savaş hiç bitmez. Zeki kurt pusuda, hayalet gölgede. Buz gibi soğuk, vahşi kurt sahnede. Kaos içinde bir savaş başlar. İnsan mı güçlü yoksa kurtlar? Gardiyan korur, deli kurt çılgın. Güçlü kurt geldi, yer gök yıkılsın. Alevler içinde yanar bu şehir. Birlikte doğduk, savaş bizim. Sessizce izler, pusuda bekler. Son darbeyi vurur, zafer bizim. Karanlıkta yankılanır, çığlıklar yükselir. Gece bizim kan akar, savaş hiç
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Anca paylaştım linkleri falan cart curt derken geldik sonunda. Bir şey denemek istiyorum. Şimdi şöyle bir şeyler var. Ha, ekrana geldi sanırım. Dur. Şuradan da F5'liyim. Yayında da görmem lazım. Acaba YouTube'da çalışacak mı? Onu merak ettim. Ama ekrana geç geliyor. Evet, biraz gecikmemiz var. Sunucu Fatsa'dayız. Fatsa'ya yavaştan gelin. Type. Bir dakika, merak ettim. Ne oldu lan? Heh. SL Game 1 dersek. Aleykümselam Sırlı, hoş geldin. Hesabını boşaltacağız bugün yine. Süre sayıyor ama kimse yazmadı herhalde. Birinin yazması mı gerekiyor bunun için yoksa Twitch'te mi çalışıyor hiç emin değilim. Açtık da yayını hacı. Şunu deneyeyim dedim de buradan bir şey çıkmayacak sanırım. Ekmek çıkmaz burada. Şöyle bir ben oda kurayım. Kanki internet kafeden yeni geldin de ben elektrikler gitti. Gelir mi gelmez mi diye düşünürken bir anda geldi, hızlıca yayına girdik yani.
Ben de zar zor geldim. Dur şu şarkıyı markayı kapatayım. Yani hiç yayın da olmayabilirdi bir anda. Öyle diyeyim. Şöyle ölüm oyunuyla başlarız. Etkinliklere falan katılayım hızlıca. Aleykümselam reis. Zaten selamlaştıydık. Keskin nişancı göre. Tam boş burası. Karakter kutusu 2 veriyor. İyi güzel. 2 tane karakter kutusu 2. Alırız. Sırlı sırlı. Tüm sırları çözdüm be. Arkadaşlar bugün sırlının hesabı boşaltılacak. Son 700K mı ne kaldı? Öyle bir şeyler kaldı. Harca harca bitmiyor nakitin. Nasıl bir nakit var kardeşim sende de? Yayın sonu atacağız. Yayın sonunu bekleyenler alacak abi kutuyu. Şöyle oyun başlasın, ben bir telefonu şarjı takıp geliyorum. Yavaştan da millet gelir zaten. Okuldan yeni yeni geliyorlardır diye düşünüyorum. Telefonda bir şarj olsun da hallederiz sonra kardeş. Sırlıya neler neler çıkardık var ya. Aha hassasiyet uçuyor. Ne zaman biter bilmiyorum kardeşim, ne zaman biter yani. Dün 5,5 saat yayın yaptık. Gidişata bağlı yani. Zevkli olunca devam ediyoruz. Bak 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 bak, orada bir yerde ne yapıyor bu kerata? Marleki falan sonucudaydı ama yayından mı izliyorum? Puştu ya. Bak hemen döndü. Kaska gitti sadece. Neyse biri girdi sanırım. Harley de geldi. Kanka beni mi keseceksin? <laughs> Marleki'yi kurtardı. Hayatımızı kurtarıyor. Bugün ben kesemeyeceğim sanırım. Abi adam da vuramayacağım sanırım. Loader da geldi. Güzel. Yavaş yavaş doluşuyoruz. Kapa yayını. Kapa kapa. Kerem Zaza bu saatten sonra hediye hediye diye yazma hiç. Sabahtan beri hediye hediye diye yazıyorsun.
Atlayamadım abi aşağı. Vatan kurdu gel ya, işten dönünce gel, sıkıntı yok reis. Biz buradayız. Ya var ya. Benim içimden geçiyorlar sağ olsunlar. Şu sırlıyı alalım. Bombalar yine uçuşuyor. Oğlum hep buraya pusardınız lan. Allah Allah. İzmir yolu Teknik Oto 3'ten geliyorum. O tarafa yakın aslında. Sen Bursa'da mıydın?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Aha oyundan attı lan. Ah be, kurşun geçirmez kas. Seni hiç anlamıyorum ya. Nasıl bir şeysin? Nasıl bir baktır bu? Bursa'dasın, okey. Biraz tanıdık geldi de. Ben odaya geri geliyorum arkadaşlar, çıkmayın hiç. Şu salağı bir silelim. Tamam siktir git hadi sen. Ya çoluk çocukla uğraşıyorum yemin ederim ya.
Sinsi atak. Büyük kurt. Mavi takım önde.
Oğlum ETSR ile biri mi tarıyor?
Yaşasın yeni kral.
Kahveler sendense olur kral.
Sinsi atak.
Sırla eyvallah reis. Uçurun hıyarı. Oğlum lan sal beni ya.
Mavi takım önde.
Oğlum elvericisi ele ne? Ne takılıydı lan bende? Onunla bile kafa atıyorum. Sadece kafa atıyorum, öldüremiyorum.
Sinsi atak.
Senin nette bir problem var hacı. Yayın hiç gitmedi daha ya. Oğlum bunlar bende kasmas bırakmayacak ya.
Belayı da atacağım. O da aynı klandalar zaten. Tatlın kahvem benden ayıpsın. Oo, bedavaya getirdik yine, okey. Ya o klandan çık bela ya da sen de atılacaksın. Ama böyle bir vuruş yok ya. Oğlum. Nereye ittir be kardeşim? Oğlum Marlique'yi atladın mı lan? Aha alttan gidiyorsun ha. Arkadaşlar bak Red'i hala atıyor biri. Lan yeter ya, bu yayın beni kesmek için gelmişler ya. Abi bu yayın sadece beni kesmek için gelmişler. Bak hala bomba atıyor ki kesecek hıyar. Gel lan buraya. Hala yediğim bombaya bak. Ulan ya. Sal beni, sal sal sal. Depresif hoş geldin kral. Marlekü'yü kestik ya, hiç şey yapmıyor bak. Artık peşimde. Tamam yenildik kardeşim, onu anladık da yani. Sağdan soldan her yerden geliyorlar. Ben kaçıyorum abi. Ulan adamlar base'ten çıkamıyor. Bizim takımı ne yaptınız siz?
Adamın düşmeye de niyeti yok. Nasıl bir... Adama red işlemedi ya. Ulan bana gelince base'ten çıkarıyor bomba. Canım odadan atıldım ya. Kurşun geçirmez kastan dolayı.
Kral öldü. Yaşasın yeni ölüm.
Ulan yine bombalar.
Bütün düşmanları yok.
Tamam da reis. Gün intikam vaktidir. Lo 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 gitme. Allah seni bildiği gibi yapsın. Bana güçlü kullanıcı borçlusu sırla. Beni atlattırdın aşağıya. Vallahi isterim güçlü kullanıcı ya.
Tam kafadan.
Lo lo yapmayın la. Of be. Bu vuruş güzeldi. Bunu alırız.
Bütün düşmanları yok.
Tamamdır vatan kurdu. İyi konuşmalar sana reis.
Son bir dakika.
Ah be.
Düşmanları yok edin. Mavi takım önde.
Lan buraya geliyordun lan. Çatıyı bir salın kardeşim. Ne oldu? Geldiğinde ne oldu?
Kral öldü. Yaşasın yeni.
Ulan sırla.
İkili combo. Karşılaşma başlıyor. Son 25 saniye.
Ya kesmezsin be. Oyun biterken de kesilmeyiz be. Kesildik ya. Vallahi kesildik. Oha sırlı. Ne yaptın sen sırlı? Sırlı tüm kart buglarına basarak turu geçmeye çalışmış bildiğiniz. Ha yeşil oda. Okey. Şöyle kuralım. Belli bir haritaya göre görev yok sanırım.
Arkadaşlar yayına gelebilirsiniz odaya. Kam kam. Ben bir TS'ye gireyim bu arada. Şunlar da çalışıyor değil mi? Okey, çalışıyor. Bakalım TS'de Kerem ne ya? Sırlı var mı?
Connected.
Ha, Sırlı burada.
User was moved out of your channel.
Sırlı ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyidir. Beni kesmeye oynuyorsunuz bugün.
Ben bir defa denedim.
Denedin.
Başka da yok.
Oğlum bir defa denemiş gibi değildiniz. Takım olarak bana odaklı oynadınız sadece. Ayıp değil mi kardeşim?
Başta denedim, bir daha denemedim.
Dur hemen bir kart bu. Ha ben silahı da değiştireyim ya. Burada ne takılıydı ki acaba? Ha AR falan takılıydı değil mi? Ne takabiliyoruz? Hiçbir şey. Eyvallah Yunus. Hoş geldin reis. Alsancak takalım ya. Aa bak burası da boş. Zahit takayım. Oğlum oyunun verdiği hediyelerle oynamışım dün. <laughs> Fakiriz ne yapalım. Nasıl, hesabından memnun musun son halinde? <laughs> Hoşuna gitti mi hesabın?
Güzel ya, bayağı çıkarmışsın.
Vallahi çıkarttık ama işte. Başlarda geldi bir daha kutu açım videolarından. Sürpriz olsun herkesi de. Başlarda çıkardım sonra boş geçtik anasını satayım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
60 küsür OG dövmesi geldi ama.
Gördüm ya, bayağı çıkarmışsın. O hediye kutusu o gelirse efsane.
Mavi takım kaybını verdi.
Vallahi düzenliyordum. Kutular envantere atamıyorum. Mega kutu açınca ayrı yere gidiyor. Özel eşya kutusu da zaten uçmuşsun. 398 tane ne var onları da atamıyorum.
Bu akşam yine fullerim ben onları.
<laughs> Fulle biz yarın hallederiz. Bana neon kutusu lazım artık. Neon, bir de neondan OG pençesi çıkarıp çıkarmadım kutu kalmasın ya. Kanki öl. Ölmedi lan. Vuramıyorum ya. Kolsuzlaştım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Dünden beri kolsuzum. Sanki önceden vuruyordun da. Dün ama bıçakla iyi kestim ya. Ha ya beni vurursunuz ha. Al size bombe. Ne haber kanki? Beni öldürüyorlar ya. Yardım etmiyorsun hiç. Vallahi bak. He oradalar oradalar.
Kırmızı takım önde.
Bu salak ne diyor diye yüzüme bakıyor ya. Ulan Olgoy. Abim yardımına geliyorum falan yazsana alttan Olgoy. Kesin yayından da değildir ha. Şans eseri falan girdi.
Mavi takım skorda öne.
Olabilir.
Sarıl bak hayatını kurtardım bana can borçlusun. Bir de güçlü kullanıcı.
İşi bulunca
Ya senin yüzünden aşağı atladım ya.
Şey atarız ya.
Tam kafadan. İkili Kırmızı takım skorda öne geçti.
Kral kutuya çıkar.
Hoppa.
Tam kafadan. Sinsi.
Sıkmıyor abi. Silah tutukluk yapıyor arada. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Uzas BSG yıkımcılar oynuyor değil mi? S3 S6'da falan sıkıntı yok.
S6'da oynuyorlar. BSG.
Eski bir video vardı. Onu paylaşam dedim de bugün. Baktım senin hesapta çektiğin videolar yetişmedi.
Takım önde.
Edit'e. Zaten 3'e doğru anca bitti. 2.5 mu 3 mü ne? Dedim editleriz ya yayından sonra.